Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde burma baklava var. Haydi tarifine geçelim. İyi seyirler. beş su bardağı şeker, beş su bardağı su, bir tane küçük limon tuzunu bir tencereye alalım, kaynatalım. Kaynadıktan sonra kısık ateşte on dakika kaynatalım. yüz elli gram tereyağını bir çay bardağı sıvı yağla birlikte eritelim. üç kat baklavalık yufkamızın üzerine iki kaşık yağ yapalım. Ortasına fındık yapalım. Ceviz de olur, fıstık da olur. Geniş kısmından oklavamıza saralım. Hamurumuzu tam orta yerinden tutalım, büzelim. Bu şekilde tepsimize yerleştirelim. Hamurlarımızı tepsiye koyduktan sonra üzerine hemen yağını sürelim, kurumasın. Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecelik fırında pişirelim. Baklavamız kızardı, fırından alalım. Ilımasını bekleyelim şerbetini dökmek için. Baklava hamurumuz da ılıdı, şerbetimiz de ılıdı. İkisini ılık şekilde dökelim. Şerbetini biraz çektikten sonra servis edelim. Baklavamız şerbetini çekti. Dilimleyerek servis edelim. Biraz kaymak koyalım. Biraz fındık.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.